Evde dips demirim var ve nasıl sırt çalışabilirsin en etkili hareketlerden birisini göstereceğim. Gerçekten etkili ama düzgün yapmamız şart. Bu hareket front lever hareketinin alt kademe hareketlerinden birisidir. İyi bir sırt antrenmanı, arka kol antrenmanı, arka omuz antrenmanı sağlayacaktır. Aynı zamanda bisepslerimiz ve bileklerimiz de her zaman aktif. Ve aynı zamanda sürekli taşımaya çalıştığımız için karın bölgemiz de aktif. Ama karın bölgesinin aktif olmadığı durumlar hangisi ve en verimli versiyon hangisi, buna bakalım. Öncelikle hareketi yanlış halini göstereceğim. Bu yanlış hali neden? Çünkü omurgayı çok fazla büktük. Karın kaslarımızın aktifliğini azalttık. Biz burada omurgayı düz bir çizgiye alıp kalçadan bacakları çevirip dizlerden kendimize çekeceğiz. Aynı zamanda karın kaslarımız sıkılı kalacak. Core bölgesini koruyacağız sırtımızla beraber. Bunu burada değil, kalçayı düzelttim. Dik çek, dikin. Oldukça etkili bir harekettir. Başlangıç seviyesine çok uygun olmasa da başlangıçtan orta seviyeye geçişlerde ve orta seviyede iyi antrenman yapılabilir. Eğer bir barfix demiriniz yoksa yapabileceğiniz en etkili hareketlerden birisi budur.